Güneşin her gün üzerine bereketle doğduğu bu kadim topraklar, binlerce yıllık köklü geleneği, doğudan batıya uzanan ırmakları ve mümbit ovalarıyla tarımın kalbidir. Seçim sürecinde merhum Müslüm Gürses'in "Yakarsa Dünyayı Garipler Yakar" şarkısıyla dar gelirli ailelerin, yoksulların ve gariplerin dertlerine derman olacak projeleri hayata geçirme sözü veren Belediye Başkanı Mehmet Kemal Yazıcıoğlu, Tokat Halk Ekmek Hizmeti ile bu sözün en somut örneğini ortaya koydu. Tokat Belediyesi Halk Ekmek hizmetinizde. Tarih boyunca Darün Nusret olarak anılan Tokat'ımızda şimdi birlikte pişiriyor, birlikte paylaşıyoruz. Halil İbrahim sofralarımızı Tokat Belediyesi Halk Ekmek'le buluşturuyoruz. Vatandaşlarımızın sofrasına en uygun fiyatla, en kaliteli ve en lezzetli ekmeği ulaştırmak için Tokat Belediyesi Halk Ekmek hizmetimizi başlattık. Çünkü Tokat'ta ekmek sadece bir aş değil, kardeşliktir, berekettir, paylaşımdır. Tokat Belediyesi Halk Ekmek. Sofralarımızda bereket, ekmeğimizde emek var. Tokat Belediyesi Halk Ekmek, şehrimize hayırlı olsun. Mehmet Kemal Yazıcıoğlu, Tokat Belediye Başkanı.